Fotoğraflar güzel ya.
Neyse. Dur bakalım. Adın.
Katrancı Köyü ve çevresindeki köylerin çok değerli bir geçim kaynağı olan çam fıstığı ormanlarıyla, doğal mescereyle oluşan bir çam fıstığı ormanları var bu bölgede. Bu bilenler bilir, çam fıstığı çok değerli bir besin kaynağıdır. Türkiye'de katma değeri en yüksek olan tarım ürünlerinden bir tanesi, tarım ürünü olarak geçer çünkü. Aralık, Ocak aylarında başlayıp en geç yangın mevsimlerinin bitmesi başlaması olan Nisan aylarına kadar süreç devam eder. Önce kozalaklar toplanır. Kozalaklar toplandıktan sonra ağaçların bakımı yapılır. Diplerinde, tepesinde ne kadar kuru, yangına sebebiyet verecek olan bir madde varsa hepsi elle alınır. Aynı zamanda bu elde edilen ağaç dalları diyelim, kuru dallar evlerinde insanlarımızın yakacak olarak da kullanabildiği, ısınma, barınma ve yakacak olarak da kullanabildiği bir madde olarak da temizliğini yapar insanlarımız bu bölgede.
En son orman yangınları 25-30 yıl arasında, 25-26 yıl öncesinde olan bir yangın var. Ondan sonra bu bölgede yakında yangın olmadı. Bizim bulunduğumuz bölge çam fıstığı dediğimiz fıstık çamlarıyla kaplı orman. Daha çok kızılçamlık bölgelerde yangın oluşuyor. Orada daha çabuk hızlı ilerliyor. Onların yaprakları döküldüğü yıllarca birikim olduğu için o daha çabuk tutuşan ve daha hızlı oluşan. Bizde de bir kısım ormanlık alanlar var. O kızılçamlık mevkilerinde o taraflarda yangın tehlikesi daha büyük. Ama köy civarında oturduğumuz alanda fıstık çamlarının biraz daha korunaklı bölge. Zaten millet olarak, köylüler olarak geçim kaynağımız bu olması sebebiyle bizler bu konuda daha çok hassasız.